Bir çocuk doğduğu zaman Allah Azze ve Celle onun annesine süt verir. Biraz daha büyüdüğü zaman diş verir. Ve yavaş yavaş çorba yer ve daha katı şeyler yemeye başlar. Aynen öyle İslami eğitimden geçmemiş bir insanın imani bir eğitimden geçmesi lazımken evvela, ibadet eğitiminden geçmesi lazımken evvela, Allah'ı sevmesi lazımken evvela, bunlar yapılmadan başka bir takım meseleler öğretildiğinde işte o zaman o aynen çocuğa kebap yedirmeye benzer. Çocuğa süt değil de kebap yedirmeye kalkarsanız, kebap güzel bir şey olsa bile çocuğa zarar verecektir. İşte aynen o şekilde bir takım meseleler, zamansız meseleler gündeme getirildi. O zamansız meselelerin yüzünden Allah'ı sevmeden Allah yoluna giren nice insanlar töredi. Ve bunlar bir gün geldi, ufak bir rüzgar esiverince, 28 Şubat rüzgarı gibi rüzgarlar esince onlar hemen savruluverdiler. Her biri bir tarafa savruldular. Bunun sebebi sağlam bir eğitimden geçmemiş olmalarıydı.